Aa, Onur Bey gelmiş. İyi de bunun bu saatte ne işi var burada? Kalıp dinlesem mi acaba? <laughs> Çok aç gözlüsün Şerife, doymak bilmiyorsun. Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, benim de izin günümdü, tam çıkıyordum.
İzin gününse çık o zaman Şerife.
Çıkayım. Annenizle babanız yürüyüşe çıktılar. İsmet Hanım da çiftlik evine döndü.
Sağ ol.
Rica ederim. Görüşmek üzere Onur Bey.
Görüşürüz.
Allah Allah. Lale. Beni görmesin bu şimdi ya. Varan iki. Az önce Onur, şimdi Lale. Ne oluyor burada ya? Geri de dönemem ki dinleyeyim.
Ablam, sen böyle eşyalarını toplarken ben de şu manzaranın tadını çıkarayım ha.
Tamam.
Hadi.
Üf, çatlayacağım vallahi ya.
Hoş geldiniz.
Eh, merhaba. Ben birkaç eşya alacaktım da.
Tabii buyurun.
Teşekkürler. Geç abla.
Aa!
Sakin ol benim.
Ben eşyalarımı almaya gelmiştim. De sen bu saatte ne yapıyorsun burada?
Ee, benim biraz başım ağrıyordu. Ama şimdi daha iyiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ee, ben eşyalarımı hazırlayayım o zaman. Ee, hemen gideceğim yani. Kapatayım şunu. Açık da giderim ya şey değil.
Biraz konuşalım mı?
Ay. Ne konuşacağız? Yani sen çırılçıplaksın, böyle mi konuşacağız?
Çıplak değilim Lale. Havlu var altımda.
Ha tamam o zaman.
İyi bari ben o zaman üzerimi giyeyim.
Dün yaşadığımız şeyden sonra bu ne rahatlık ya? Sanki aramızda bir şey geçmemiş.
Sanki mektubu yazan o değil. Hem özür dileyip aşkını itiraf ediyor hem de hala tavır yapıyor.
Kesin hatasını anladı. Böyle sempatik görünerek kendini affettirmeye çalışıyor. Yemezler ama.
Tamam giyindim. Lale giyindim.
Emin misin?
Hayır emin değilim. Ya tamam giyindim.
Hı.
Biraz konuşalım mı?
Konuşacağız. Ne konuşacağız?
Biz bundan sonra hiç kavga etmeyelim seninle, tamam mı?
Etmeyelim, etmeyelim de onu nasıl yapacağız ben bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Biliyor muyum?
Hı hı. Yani benim haklı olduğumu, senin de haksız olduğunu.
Haksız, haksız olan ben miyim? Ben haksız olacak ne yaptım ki?
Lale, hangi konuda haksız olduğunu sormuyorsun değil mi bana şu an?
Evet soracağım.
Şaka yapıyorsun değil mi? Dünkü konudan bahsediyorum Lale.
Ne hatası ya bir dakika. Asıl hatalı olan sensin.
Ben miyim? Lale sen ne yapıyorsun ya? Bir öylesin bir böyle, ben anlamıyorum ki ne yaptığını. Eğer amacın beni delirtmekse bu sefer de ben aynı yerde seni alkışlıyorum. Bravo, başarıyorsun çünkü.
Sen bana dengesiz mi demeye çalışıyorsun? Ben anlamadım.
Çalışmıyorum Lale, söylüyorum. Sen dengesizsin, tamam mı? Hatta sen benim hayatımda gördüğüm en dengesiz insansın.
Ben niye dengesiz oluyormuşum acaba?
Niye dengesizsin? Çünkü sen bana o...
Lale, ee, enişte.
Nilüfer merhaba, hoş geldin.
Ee, siz galiba özel bir şey konuşuyorsunuz, ben çıkıyorum.
Konuşmuyoruz. Tartışmaya başlamıştık. Yarısında sen geldin ama tartışmayı şu anda bitiriyoruz. Doktor ne dedi? Stresten uzak dur dedi. Biz de olabildiğince hızlı bir şekilde buradan uzaklaşıyoruz abla.
Ha ne? Ha. Görüşürüz enişte. Ha.
Hayret bir şey ya. Şu yaptığı hareketlere bir bak. Bir de dengesiz demeyecekmişim ona. Dengesizsin, dengesiz. Hatta sen var ya hastasın ya. Yemin ediyorum sen hastasın Lale. Bir öyle bir böyle ben anlamıyorum ki bu nasıl iş ya? Alay mı ediyorsun benimle, dalga mı geçiyorsun? Ama bitti tamam mı? Bu sefer kesin bitti bu sefer. Kesin bitti.
Bana dengesiz diyor, kendi benden beter. Ay ne oldu iki dakikada kavga ettiniz siz şimdi ya? Ay bağırıp çağırıyor bana ya. Özür dileyip hatasını kabul edeceği yerde beni daha çok kışkırtıyor. Neymiş efendim ben hatalıymışım, telafi edecekmişim. Hayır yani bunu nereden çıkarıyor ben anlamıyorum ki.
Aa, aa, aa. Ay hadi, hadi, hadi tamam.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.